Gürbüz Ağa!
Sultanım.
Bütün camilerden sela sesleri işitiyoruz. Belli ki mühim bir şahsiyet. Kim bu, haberin var mı?
Valide sultanımız. Dün gece vefat etmişler.
Peki ne olmuş?
Vallahi aniden fenalaştığı söylendi. Tam bir malumatım yok.
Handan, Valide Sultanlığın sefasını süremeden göçüp gittin demek. Hem de dervişin peşi sıra. Hayra alamet değil bu.
Nasuh Paşam.
Hayırdır Bülbül? Mesele mühim demişsin. Safiye Sultanımızın bir emri mi var? Ne diye görüşmek istedin?
Sultanımızın vaziyeti iyi değilmiş paşam. Kız Kulesi'nden kaçırmamızı istemişler.
Nasıl olacak o iş?
Hümaşah Sultanımız kabul etmedi zaten. Sizi de ikaz etmemi istedi. Benden habersiz kimse bir şey yapmasın dediler.
Saraydan her gün bir cenaze çıkarken sessiz kalmak en hayırlısı elbet.
Esasında paşam sessiz de kalmayacağız. Hümaşah Sultanımızın bir emri var. Kösem Sultan'la alakalı.
Sizi almaya geldim valide. Ait olduğunuz yere döneceksiniz. Saray Humayun'a. Zira sarayımın bir valide sultana ihtiyacı var.
Aslanım.
Hünkârım, vakit geldi. Valide Sultanımızın cenazesi haremden çıkarıldı.
Bak sen şu işe. Hümaşah Sultanımız dedikleri kadar varmış demek.
Ne de olsa Safiye Sultanımızın kızı. Armut dibine düşer derler, onu da söyleyeyim.
Bir hayli tehlikeli. İnşallah bu kez muvaffak oluruz.
İnşallah paşam, size düşen adamlarınızı hazır etmek ve bizden haber beklemek.
Hümaşah Sultan'a selam ve hürmetlerimi ilet. Üzerime düşen vazife neyse yaparım elbet.
Selametle.
بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم.
Nasıl ne olacak? Helva kavrulacak, biz de yiyeceğiz.
Haremi kim idare edecek onu soruyor.
İyi ki söyledim Menekşe. Biz anlamadık. Vallahi ne desem yalan olur. İki yiğit çıktı meydane, ikisi de birbirinden merdane. Bakacağız bakalım.
Gönül evini yine güvercinler ele geçirdi. Gönül hoşa gitmeyen seslerle doldu. Yani gönül evini nefsani istekler, çirkin hayaller doldurdu. İnsan kendinde bulunanı unuttu. Kendi yaratılışını hatırına getirmedi. Ey zavallı insan! Gurura kapılma. Dünya seninle dolsa, kar gibi her tarafı kaplasan, güneşin sıcaklığı vurunca erir, yok olur gidersin. Ey kar yığını! Eri, yok ol. Baştan başa toprak ol. Toprak ol da bir bak ilkbahar gelince hor görülen, ayak altında ezilen o toprak nasıl süslenir, güzelleşir.
Ayak altında çiğnenen o değersiz toprak, insana balçık olur da şereflenir. Derecesi yücelir. Öyle bir hal alır ki, parlaklığıyla iki dünyayı da aydınlatır.